Bu yaşadıklarımızın, bu keyifsizliğin, belirsizliğin, korkuların ilişkilere yansımasını da konuşalım istiyorum. Bu kadar belirsizlik içinde, bu kadar kaygı ve korku ve öfke, haklı ya da haksız içinde yaşıyor olmamız bizim insanlarla ve kendimizle olan ilişkimizi nasıl şekillendiriyor sizce?
Hayatla ilgili bir motivasyonum yoksa, gelecekle ilgili bir motivasyonum yoksa, yarın ne olacağım belirli değilse ben nasıl motive olabilirim herhangi bir şey yapmak için, herhangi bir dostluk kurmak için, işimi büyütmek için, yeni bir iş yapmak için, yeni bir şey öğrenmek için. Biz artık Maslow'un piramidinde en aşağıdaki temelde şey, yani barınacağımız yer, yiyeceğimiz yemek, hayatta kalmak. Yani buna e, dönüşmüşse mesele, o zaman herhangi bir dostum ya da herhangi bir komşum olamaz.
Döndük.
Onların tamamı benim rakibim olur. Göçmenler geldiğinde, ekonomik durum e, kötüleştiğinde, birazcık ekonomi bozulduğunda bütün dünyada ilk suçlananlar o göçmenler ve yabancılar olur. Geldiler, şeyimizi aldılar. İşimiz, bizim yapacağımız işleri e, elimizden aldılar diye. Daha da kötüleştiğinde göçmen ya da yabancılar değil, e, komşumuz da bize rakibimiz haline gelmeye başlar. Her öteki benim için bir risk oluşturmaya başlar. Güvenemem. Bir şey konuşamam. Derdimi paylaşamam. Yalnızca komşu değil ki, iş yerinde atılmamak için hiç kimseyle hiçbir şey konuşmam. Bir şey yapamadığımı söylemem. Yardım istemem yanımdakinden. Çünkü bir yanımdaki yardım istiyorsam ben bir şeyi bilmiyorum demektir. Ya benim patronuma, şefime bu adam hiçbir şey bilmiyor diye şikayet ederlerse? Ötekinin ya, e, yanlış bir şey yapması, kötü duruma düşmesinden sevinç duyarım. Almanların Schadenfreude diye anlattıkları şey, başkasının gördüğü zarardan keyif almak. Yani bütün bunlar e, beni ötekine karşı e, mesafelendirir. E, bunun en yakın ilişkilere yansımaması mümkün mü ki? Şalteri kapatıp dünyada yaşarken şalteri indirip partnerimle harika, mükemmel ve sevgi, şefkate ve samimiyete dayalı bir ilişki yaşamam, yaşayamam ki. Orada da bir çıkar ve bencillik meselesi işin içine girer. Partnerim işini kaybediyor mu? Bu kadın da yıllardır çalışmıyor. Ben mi bakacağım ona? E bu adam e, işte bak kariyerinde yükselmedi. Maaşı da bilmem ne olmadı. Bizim Ayşe'nin kocası ne durumda? Yani şimdi bütün bunları devre, bunlar devreye girer yani.
Sizin hiç takip etmediğinize eminim ama ben sıkça Instagram'da denk geliyorum. İlişki tavsiyesi veren, tırnak içinde uzmanlar var. Mesela bunlar özellikle tabii kadınlar bu tür içerikleri takip ettiği için kadınlara korkunç tavsiyeler veriyorlar.
Hı hı.
Yani işte erkeğe asla borç vermeyin.
Bir erkek size yemek ısmarlatıyorsa falan diye böyle lafa girip acayip şeyler söylüyorlar. Kitapları falan da çok satıyor. Bu da sizce onun bir yansıması olabilir mi?
Mutlaka çok korkunç bağlantılıdır. Yani çok net bağlantılıdır.
Genel anlamda böyle korkunç, genelleyici ve evet, karşı taraftan ne koparırız her iki taraf içinde.
Evet. Evet. Yani aslında ahlaksızlık bu. Yani kadına, evet. Evet. Aynen öyle. Yani kadına böyle tavsiyelerde bulunmak, bu tavsiyede bulunan insanın da ahlaksız olduğunu gösterir.
<laughs>
Bu tavsiyelere uyan kadının da ahlaksız olduğunu gösterir. Kadının böyle ahlaksızlık yaptığını, yapacağını varsayarsak erkek de ahlaksız olacaktır. Ha, kadın yüzünden erkek ahlaksız oluyor demiyorum.
Evet, evet.
Yani erkekten başlıyorsa erkeğe reaksiyon olarak kadın ahlaksız olacaktır. Yani karşılıklı yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan çıkıyor belli olmayan bir ahlaksızlık söz konusu olacaktır. Demek ki samimiyet, içtenlik, dürüstlük ve dayanışma ile ilgili bir ilişkilenme biçimi değil de çıkar ve bencillik üzerine bir ilişkilenme biçimi hayata geçiyor ya da hayata geçmiş ya da bu artık açık açık konuşuluyor demektir.
Hı hı. Evet. Genellemelerle ilgili birkaç fikrinizi almak isterim. Erkekler güçlü kadınlardan hoşlanmaz. Kadınlar güçsüzlükten hoşlanmaz. Hani bir erkek hep güçlü olmalı.
Hı hı.
Zaman zaman düşünüyorum ya gerçekten acaba erkekler güçlü kadınlardan hoşlanmıyor mu diye.
Birazcık böyle erkeklerle dalga geçebiliriz. Ve biraz eğle, biraz eğle, eğlenelim yani.
Tabii ki. Bayılırız. <laughs>
Kız kıza konuşuyoruz madem. <laughs> Bütün dünyada öyle ama hani Orta Doğu ülkelerinde benim paşam, e, oğlum, canım oğlum diye yetiştiriliyoruz ve sonuç aslan oğlum.
Aslan oğlum, paşam oğlum.
Evet. O yüzden de hani erkekler ağlamaz klişesi yalnızca Türkçe ile ilgili sınırlı bir klişe değil ama bizim gibi ülkelerde daha fazla kaldı. Aslında erkek doğal olarak o kadar da güçlü olmadığını sezgisel olarak biliyor, bunu kendine söylemese de, kendine bile söylemese de. Çünkü kim o kadar güçlü olabilir değil mi? Her erkek çok doğal olarak, kadın da tabii, her insan aslında ama erkekten bahsediyoruz, o yüzden erkek demiş olayım. Her erkek belli bir alanda güçlüdür. Belli bir alanda daha az güçlüdür. Belli bir alanda da güçsüzdür. Yani bundan daha doğal bir şey yok. Ama bu olamaz. Erkek güçlü olacak.
Tabii.
Şimdi böyle bir durumda aslında erkek güçlüymüş gibi gözükmeye çalışırken derinde kendinin aslında bir sürü alanda hiç de o kadar güçlü olmadığını bilirken güçlü olduğunu varsaydığı bir kadının karşısında tabii ki kendini kötü hisseder. Yani bu güçlü kadınları sevmez meselesi değil. Erkeğin güçlü olmak zorunda olması, buna ona bunun vaaz edilmesi ve bastırılması nedeniyle güçsüzlüğünün ortaya çıkmasından endişe ettiği için güçlü olmadığını varsaydığı kadınlarla birlikte olmaya çalışır. Sevmez meselesi değil. Kendi de güçlü olsa güçlü kadını sever tabii ki yani. Erkek güçlü olmak zorunda olduğu için güçlü bir kadını yanında olmasından endişe duyuyor. Kadın hiçbir zaman için erkekten güçlü olmak zorundasın denmediği için güçlü bir erkekle birlikte olmuş olmak ona onu rahatsız etmiyor. Hatta gurur da duyabilir, yani güçlü bir adam buldum ben diye.
Tabii.
Neden güçlü gibi güçlü gözükmemek zorunda? E yani güçlü olursa e, o adam kaçacak yani, kaçar. Çünkü orada kendini iyi hissetmiyor. Devamlı zayıf. Zaten kendisini itiraf etmek istemiyor. Zaten derinden derine biliyor, seziyor güçsüz olduğunu. Bir de güçlü bir kadınla aynı evde istemez ki bunu, devamlı güçsüz olduğu dolaylı da olsa yüzüne vurulacak. Yapamadığı şeyleri kadın yapabiliyor olacak. Kim ister bunu? En azından e, güçlü olmak, güçsüz olmak konusunda e, üzerine baskı kurulan ve bunu içselleştiren ve güçlü olmak zorunda olduğunu kendini inandıran ve bunu sorgulamayan erkek istemez.
Hiç bu açıdan bakmamıştım. Biraz üzüldüm. <laughs>
Ağlayabilmesi gerekir erkeklerin. Ben çok rahat ağlarım. Üzüldüğüm zaman ağlıyorum. Bundan daha doğal bir şey yoktur. Ama ağlayan bir erkeği büyük ihtimalle bir sürü kadın
Zayıf bulur, değil mi?
zayıf bulur.
Hı.
Şey der, bir şey olduğunda ben ona nasıl güveneceğim? Yahu ben ağlaya ağlaya da yaparım bir şeyler.
Pısırık bulunmaktan mı korkuyor burada temel olarak erkekler tırnak içerisinde?
Evet. Tabii. Terk edilmekten korkuyor aslında. Yalnız kalmaktan.
Ben sık sık izleyicilerle böyle anket yapıyorum, soruyorum yani ne anlatmamı, ne konuşmamı istersiniz?
Evet. Hı hı.
Özgüven.
Hı hı.
Yani şimdi sizin bu dediğiniz güçlülük mesela bana bu, bunu hatırlattı. Şimdi ben de konuşma konusunda özgüven sahibiyim ama demin dediniz ya borsa. Mesela ben de ekonomide hiç özgüven sahibi değilim.
Hı hı. Hı hı.
İçi boş kavramlar bunlar. Özgüvenli ol. Tamam ama hangi konuda? Siz bu kitapları okumuşsunuz. Bunlarla ilgili bir özgüvenli olabilirsiniz. Doğal olur değil mi?
E bir de bu çok göreceli bir şey değil mi? Göreceli bir şey değil mi? Benden daha fazla kitap okumuş insanın yanında da o zaman özgüvensiz olacağım.
Evet.
Yani aslında özgüven diye bir şey yok ki. Güvenmek ya da güvenmemek meselesi saçma. Bir konuda tecrübeli olabiliriz ya da tecrübesiz olabiliriz. Yani siz nasıl konuşma konusunda, soru sorma konusunda, bir şeyleri ifade etme konusunda daha rahatsınız artık.
Hı hı.
E bunu yapa yapa böyle oldunuz. Yani ilk gününüz, ilk ayınız hiç mi kalbiniz çarpmıyordu? Ben kendimi biliyorum. yirmi üç yirmi dört yaşımda fizyoloji ihtisası yapmaya başladım. İlk seminerimi vereceğim. Uyku fizyolojisi anlatacağım, beyin çalışacağım biliyorum. İşte öyle hayatımı öyle şekillendireceğim. Arkadaşlar, sevgili hoca, sayın hocalarım, sevgili arkadaşlar, bugün size uyku fizyolojisi anlatacağım dedim. Ve bütün her şey gitti aklımda. Elimdeki metni okudum kendime küfrede küfrede. Sonra bunun üzerine gitmeye karar verdim ve hocama dedim ki bölüm başkanına, bana her şeyde birkaç tane öyle şey verin. Konferanslarda benim bana bir şeyler anlattırın. Ben böyle kalbim çarpa çarpa bir şeyler anlatmayı öğreneyim. E şimdi görüyorsunuz işte rahat rahat konuşuyoruz.
Konuşuyorsun.
Yapa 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 Bu konuda tecrübeli olduk. Ve buna yanlış bir şekilde özgüven diyoruz. İlker Canikligil, Fatih Altaylı ile röportaj yaptık Flu T V'de.
Hı hı.
Ve çok enteresan bir şey oldu. İlker dedi ki Fatih, Fatih'e, ya dedi ben dedi şimdi sizin yanınızda heyecanlanıyorum dedi. Şey için, e, o kadar tecrübelisiniz ki.
Hı hı. Hı hı.
İlker özgüvensiz mi? Biraz evvel kitap örneğindeki gibi.
Tabii.
Fatih Altaylı öyle tecrübeli ki İlker onun yanında soru sormak konusunda ya düzgün soracak mıyım diye heyecanlanıyor.
Tabii. Heyecanlanıyor. Çok doğru.
Yani özgüvensiz mi yani şimdi İlker? Yalnızca kendinden daha tecrübeli bir insanın yanında hata yapmaktan korkuyor. Hem tecrübeli hem de demek ki ona saygı duyuyor, önem veriyor ve diyor ki ben hata yapmayayım. Yani bu da iyi bir şey. Neden? Çünkü hata yapmayayım diye stres yaşarsanız çalışırsınız.
Tabii.
Yani stressiz olursak hayatta kalamayız yani.
Evet.
Şimdi o yüzden bu özgüven meseleleri çok görece şeyler. Bu kadar rahat konuşuyorum. Diyelim ki ne bileyim kim olsun? Freud olsun burada. Bu kadar rahat konuşabilecek miyim? Siz ne diyorsunuz hocam falan diyeceğim yani. Öyle değil mi?
Hocam müsaadenizle falan diye lafa girerken üstadım.
Tabii. Tabii. Yani siz ne dersiniz bilmiyorum ama filan derim. Yani bu konuştuklarımın dörtte birini söyleyebilirim ancak.
Tabii.
Yani nerede kaldı özgüven? O yüzden bu özgüven, yani bu, bu lafların, bu şeylerin tamamı gerçekten uydurma şeyler ve insanların omuzlarında büyük yük.